Şimdi şuraya bir kaldırım yapacağız. Şuradan Visualize'dan şimdi bir restore diyelim. Tek görünüme geçelim. Top görünümde bir kaldırım çizelim. Şuradan bir line aldım. Ne kadar kaldırım genişliği olabilir? 1500 olabilir. Bir şekilde 1500 diyelim. 1500. Şöyle şu tarafa doğru da şöyle gitsin, çok önemli değil. Evet, şuradan şöyle, şuradan F3'ü açalım. Evet. Buradan da gelelim. Şimdi bunlar line. Tıkladım, tıkladım, tıkladım. Evet. Bunlar line. Pekala. Kaldırım genişliğini şunu birazcık şu tarafa bir öteleyeyim. Görelim çalıştığımız yeri. Şuraya bir öteledim. Şurada bir parça vardı. Neyse, bunu da silelim. Şimdi direkt karşıya tık gider. Tıkla 90 derece yaptık işte. Az bir şey daha. Kaldırım genişletelim. Kaç santim? 50 santim daha genişletelim. 500 diyelim. Şimdi extend diyelim. Şuraları bir uzatalım. Evet. Şimdi bunu bir join yapalım. Evet. Birleştirdik. Buna bir fillet yapalım. Kaç birim fillet olacak? 200 birim dedim. Radiusuna. Yani 2000 milimetre olur. Yani bu da şuradan şuraya tam bir fillet demek. Evet. Bu benim kaldırımın bir tarafı. Şimdi bundan bir kopya daha çıkartalım. Şuraya. Gelelim şuraya. Extrude diyelim. Yukarıya doğru 20 santim. Yükseltelim. Şimdi kaldırım layer'ı açalım. Şöyle bir renk verelim. Evet. Ve bunu kaldırım layer'ına salla gitsin şöyle. Evet. Şimdi Şu ne? Ha, bakın burada da bordür taşımızın eski çizgileri var. Bu çizgileri çizmememiz bizim işimize geldi şimdi. Şunları bak, bunlar bizim işimize yarayacak. Şuraya bir yere getirelim. Şimdi kaldırım dedim. Explode diyelim. X deyip patlatalım şunu. Şunu da silelim buradan. Şurayı da seçip join diyelim. J enter diyelim. Böyle bir şey oluşturmuş olduk. Top görünümde yukarıdan bakıyorum. Evet. Şimdi buna tabii kaldırım bordürü yapacağız. Çizilmiştik zaten, bunu kullanalım yani. Kullanalım. Evet. Move diyelim. Tıklayalım. Şuraya koyalım. Hem düşük hem de yönü ters. Rotate. 80 derece. Birazcık 120 santim yaptık biz, değil mi kaldırım? Evet. Şöyle olması lazım. Evet. Böyle olabilir. Tamam, güzel. Aferin. Şimdi bunu alalım. Border layer'ına bir kere bunu bir atalım. Border taşı dedik. Pekala. Şimdi copy diyorum. Alıp bunu şuraya tıklayıp koyuyorum. Şimdi ne diyoruz? Sweep diyoruz. Nesneyi alıp seçip enter diyoruz. Sonra bunu seçiyoruz. Bunu böyle yakalıyor. Bu da bordür taşı şeyini atalım gitsin. Ve bunu alalım. Move deyip şu alt köşesine koyalım. Evet. Şunu seçip şu ikisine bir mirror diyelim. Y ve Z ekseninde şu noktada kaynak objeyi silmeden şuraya da bir tane at dedik. Bunu yanaştıralım şimdi yerine.
Evet, şimdi bir de yol yapalım. Direkt bir plane atalım. Şöyle bir plane atalım. Şuradaki kaldırım kısa olmuş, onu da yapalım arkadaşlar. Şöyle Solid'den şuradan Face'i seçelim. Mesela şunu ve şunu tıklayalım. Şöyle çekelim. Öyle getirdik. Yalnız bu iki yüzeyi seçtiğimiz için sadece bu arası büyük gibi oldu. Bunu da şurayı şöyle yapabiliriz. Şimdi 3D wireframe'e geçip şimdi face zaten seçili. Tıklayalım. Bakın kırmızı bir nokta geldi. Bu köşeyi ayarlayabilmemiz için, ileri taşıyabilmemiz için. Şurada şekilde bu kırmızı noktadan da çekip taşıyabiliriz. Evet, güzel. Bakın şöyle duruyor. Bunda da aynı şey var. Bu yüzey seçili zaten. Seçili olan yüzeyi taşır şöyle. Güzel. Böyle metotlarımız da var. Evet, bunu da halletmiş olduk.